Arkadaşlar. Şuradan 5-6 kişi gelsin. Maskesi olan arkadaş gelsin lütfen. Maskesi olanlar gelsin. Yerden uzaklaşsın. Buraya da bir iki kişi alabilir miyim? Hadi hep beraber baştan, belden, ayaktan. 3 deyince tamam mı? 1, 2, 3. Erdem içeri ayarla. Arkadaşlar omuzla beraber. Şimdi soldan çık yukarı. Soldan yukarı basamak. Sağdan yukarı basamak. Kaldır. Herkes. Herkes. Bekle. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Hadi tutun. Belden kafadan boyundan tutun abi. Abi şu çayın çorbanı bırak uzaklaş. Hadi. Gider misin?
Kolay gelsin.
Yardım et. Siz keyif yapın şimdi ya.
He. Ya burada 15-20.
Almış eline çayını.
Kaza oldu ya.
Ağzında maske yok. Belki abi kaldırın sağlı sollu. Hadi. Yanaş kaldır. Devam et. Devam et. Al abi.
Seninle konuşacağım birazdan abi.
Her hafta ya, her hafta ya.
Şimdi şey Fahime. Şey yapmayın.
Abi. Bitmiyor arkadaşım. Evet. Burada her hafta mutlaka böyle bir kaza oluyor. Biz gerekirinde belediyeye, valiliğe, ilçe belediyesine müracaatta bulunduk. Yani ya bir kasis olsun ya bir ışık olsun diye. Fakat maalesef hiç kimse bunu kale almıyor ve vatandaş burada çok mağdur oluyor. Yani resmen kelle koltukta gidiyorlar burada. Bir de herhangi bir set falan olmadığı için yukarıdan olsun aşağıdan olsun kaptıran geliyor, hiçbir önlem alınmıyor. Buna bir an önce bir çare bulunması gerekiyor.
Sık sık
bir mutlaka. Haftada yani bizim kamera kayıtları gerek firmanın kamera kayıtlarından da görebilirsiniz.
Evet.
Daha bundan 2-2,5 ay evvel zannedersem bir savcımızın yeğeni kaza yaptı burada. Çok ağır yaralandı. Ama onunla da konuşmamıza rağmen hani herhangi bir işlem yapılmadı. Bayağı bir sıkıntı oluyor burada.
Siz bu yol
Kesinlikle, kesinlikle hani E5'ten beter işliyor burası. Yani gördüğünüz gibi günün her saatinde bu yoğunluk var. Herhangi bir set yok, kasis yok, ışık yok. Yani bu sahneyi biz haftada bir yaşıyoruz. Geçen gün tırın bir tanesi buradan gelen bir arabayla çarpıştı. Arabanın parçaları bizim fabrikanın içine düştü. O derece.
Güvenlik bile, buradaki güvenlik bile tehlikede yani şu an.
Yani biz ondan bile korkuyoruz. Fakat yani kimsenin herhangi bir önlem aldığı yok. Nasıl olacak?
Direği söyle Hakan Bey.
Şu bakın, şu elektrik direği var şurada.
Evet.
Yani ben onu söyledim. Dediğim gibi İstanbul'daki ilçe ve ana belediyeye, valiliğe yazı yazdım. Şu direk neredeyse yıkıldı yıkılacak. Fakat bana diyorlar ki o yıkılmadan kimse gelmez. Siz onu forklifte biraz daha eğin anca öyle gelirler. Yani Patagonya Cumhuriyeti değil burası ya. Lütfen bu olaylar olmadan önlememizi alalım. Ama maalesef yapabildiğimiz yok. Biz düşündük kendimiz yapalım diye, fakat bu da kanunen sakıncalı olduğunu söylediler bize.
Hemen cevap gelir mi?
Gelir.
Varsa plakayı alayım.
Bakıyor arkadaş.
Adam ölecek, onu hala evrak peşinde bunlar ya.
Gel.